Şirin Sarı bizlerle birlikte bu sabah. Günaydın Şirin Hanım, hoş geldiniz.
Günaydın Berfin Hanım, günaydın Hakan Hocam. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Günaydın, günaydın Şirin Üstad.
Şimdi bu e, altına başlayalım isterseniz. Son şöyle başlıkları bir toparlayalım. Geçtiğimiz haftadan hangi başlık vardı? A B D tarım dışı istihdam beklentileri aştı. Ee, öte yandan e, Citi'nin A B D faiz tahminini düşürdüğünü görüyoruz. yetmiş beş baz puana düşürdü. Daha evvel yüz baz puanda. E, baktığımız zaman işte Çin ve A B D tarafındaki görüşmeleri takip ediyoruz. Buradan pozitif sinyaller geliyor. Dolayısıyla altına dair bu başlıkları eğer göz önünde bulundurursak nasıl bir projeksiyon çizersiniz siz Şirin Hanım?
Ee, tabii ki hem haberleri hem de fiziki piyasayı birlikte değerlendirebiliriz. Aslında bu geçtiğimiz hafta önemli gelişmeler oldu. Ee, tabii Trump, Amerika ve Çin arasındaki gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Çin'in istemiş olduğu e, uçak motorları da dahil olmak üzere özellikle çiple ilgili bir sıkıntısı vardı, çip teknolojisiyle ilgili. E, Amerika'dan bunları istiyor. Amerika'da nadir toprak elementleri noktasında e, Çin'in daha yumuşamasını istiyor. E, o, bu noktada haber akışını Londra'dan takip ediyoruz açıkçası. E, diğer tarafa baktığımızda Fed Başkanı e, artık bu yılın sonunda görevini tamamlamış olacak. E, yerine gelecek olan e, bazı isimler var, Bessent gibi tecrübeli isimler. E, Trump ya da yönetimi e, kimi, kime karar verecek? Açıkçası e, bu önemli olmuş olacak. Özellikle faiz indirimli, indirimleri noktasında daha istekli bir e, A B D hükümeti görüyoruz. E, buna paralel bir Fed Başkanı üyesi açıklanırsa e, tabii e, piyasalarda daha coşkulu, daha riskli varlıklara doğru e, kayış söz konusu olabilir. E, Fed tabii önemli. Fed cephesinde e, istihdam tarafında hala tarım dışı, dışı istihdamda yüz binin üzerinde rakamların geldiğini görüyoruz. E, bugün enflasyon rakamlarını takip edeceğiz. Enflasyonda hem aylıkta hem çekirdekte e, hem manşet rakamlarda yıllık bazda da e, yükselişlerin olması bekleniyor. E, ticaret savaşlarının etkilerini bir miktar enflasyon üzerinde e, az da olsa hissedeceğiz muhtemelen Mayıs ayı itibariyle. E, bu da tabii önümüzdeki hafta Fed cephesinde nasıl bir etki yaratacak? E, bu önemli olmuş olacak. Fed kararı nasıl etkileyecek önemli. E, iki ya da e, üç faiz indirimi hala konuşuluyor ama iki faiz indirimi fiyatlaması bir miktar daha yüksek oran olarak da yüzde elli ile yüzde yetmiş beş arasında bir faiz indirimi hala Fed cephesinde bekleniyor. E, tabii enflasyon bu noktada Fed'i, Fed'e destek olacak verilerden bir tanesi. İstihdamda bir problem görmüyoruz ama büyüme ve enflasyon e, tarafı e, Fed'in e, bir miktar daha e, beklemesini sağlayabilir. E, belki de yılın sonuna doğru, son çeyreğine doğru Fed nok- bir noktada gelenekselleştirdi. E, faiz indirimleri ya da faiz artırımlarını yılın sonuna bırakıyor. E, belki de yılın son iki ayında faiz indirimleri görebiliriz. E, tabii veriler bu noktada önemli olmuş olacak. E, geçtiğimiz hafta ilginç olan nokta şuydu.
Uzak Doğu piyasasında, Çin'de, Hindistan'da bir kilo altında üç kilogram üç bin dolar kadar iskonto vardı. Yani bu Mayıs ayı, Mayıs ayı ortalarında zaten Mayıs ayının ikinci haftası itibariyle altında satışlar görmüştük. E, yeniden bir toparlanma söz konusu oldu ama e, dünyada altının bozdurulduğuna dair, yani son bir aylık tahmini bunu bu fiyatlara yansımasını söyleyebiliriz. E, bir miktar insanlar altın bozdurdular. E, iç piyasada da uzun uzun yıllardan sonra bu alt, bizim e, Türkiye piyasasında ise altın e, ithalat kotası geldikten sonra hep e, uluslararası piyasalardan daha yukarıda işlerdi fiziki piyasa. E, geçtiğimiz hafta ilk defa negatife döndü. E, bu ise zaten hep konuşuyoruz ya, bayram dolayısıyla bir miktar altın satışları gelmişti. Yine deprem sonrasında e, gayrimenkul tarafına aktarımların olduğu olması dolayısıyla altın satışlarının geldiğini görmüştük. E, tabii alımlar da söz konusu ama daha çok e, bu satışlar e, fiziki piyasadaki fiyatın uluslararası piyasalarda gördüğümüz fiyatın altına inmesini sağladı. Bu son günlerde e, altın satışlarının e, devam ettiğini gösteriyor. E, şu, ama tabii ki uluslararası piyasa raporlarına baktığımızda e, aslında Çin cephesinde de özellikle tedirgin bir bekleyiş var. İyimser olmak istiyor yatırımcılar ama o tedirgin bekleyişin altın cephesinde de yansımalarını görüyoruz. E, bir türlü üç bin üç yüz doların altını bayramda test etti e, ama inemedi, e, kalıcı olamadı. E, yeniden hatta yükselişlerin olduğunu görüyoruz. E, yani şunu söyleyebiliriz, teknik olarak yükseliş eğilimi biraz daha artmaya başladı altında. Evet, üç bin üç yüzlerin altında kaldığında satış baskısı korunabilir. Burada iki bin sekiz yüzlere kadar hatta düşüşler gelebilir. Bu da ciddi bir alım fırsatı yaratabilir. Ama üç bin üç yüzlerin altında kalıcı bir altın görebilmemiz gerekiyor açıkçası. Altında inatçı davranıyor. Ne zaman düşebilir? Çin ile Amerika arasında enflasyonist baskıyı azaltabilecek bir vergilendirme noktasında önemli adımlar atılabilirse altında sert düşüşler görebiliriz gelecek haftalarda.
Ben bir de şimdi az önce dediniz ya son günlerde altın satışları devam ediyor diye Şirin Hanım. Ya dün şöyle bir haber okudum.
Evet.
Sizinle de konuşmak istiyorum bu yastık altı mevzusu.
Hmm.
Ee, Türkiye'de yastık altında dört bin beş yüz tonluk altın birikimi yatıyor deniyor. Ee, ve bu dört yüz elli milyar dolar dev, dev bir servete tekabül ediyor. Uzmanlar da bu birikimin ekonomiye kazandırılmasının bireysel tasarrufları artıracağını ve finansal istikrarı güçlendireceğini belirtiyorlar. Ee, aslında bu haberi nasıl yorumladığınızı biraz merak ettim açıkçası.
Bakalım yıllardır belirtiyorlar da.
Evet, evet.
Şimdi altını ya da bir yatırım alışkanlığı çok önemlidir ya, işte altın da bizim için çok önemli bir yatırım alışkanlığı.
E, aslında bu tabii çok eski zamanlardan geliyor. Belki daha uzun konuşabileceğimiz dönemler de, e, başka programlar da olabilir ama e, alışkanlığına bakmak gerekiyor. İnsanlar e, çok eski dönemlerde tarlasındaki, takkasındaki ekini e, biçtikten sonra onu nakde dönüştürüp hemen kuyumculara geliyorlardı. O yüzden kuyumcular çok güvenilir e, görülürler e, Türkiye'de. Ve işte kuyumcu da yıl sonunda ne kadar size verecek e, onu tahmin ederdiniz. Gidip bankaya yatırmazlardı. Aslında bunun temeli buradan geliyor. E, kuyumculara daha fazla güveniyorlardı ve tabii bu yastık altındaki ekonomiyi besliyordu. E, bu alışkanlık tabii finansal yıllar geçtikçe finansal okuryazarlık e, artmadığından dolayı e, bu alışkanlık bir miktar daha devam ediyor. E, bir noktada da bankaya teminatlandırma noktasında e, birçok dünyada aslında koordineli gidiyoruz ama işte İsviçre'de mesela teminatınızın yüzde yüzü garanti altında. İşte bu bütün ülkelerde farklılık gösterebiliyor. Bizde de e, bireysel olarak bir kişinin dokuz yüz elli bin T L'ye kadar sigorta altında olduğunu söyleyebiliriz bankacılık tarafında. Geçmişte bankaların battığı, insanların paralarının da kaybolduğu dönemler de yaşadık. Bunların hepsi geride kaldı ama geçmiş yaşantılar insanların yatırım kararlarını hala etkileyebiliyor Türkiye'de. Bir noktada finansal okuryazarlığın da ve portföy çeşitliliğinin yapılabileceğine dair bilginin de inandırılamamış olması bu noktada yastık altına olan altın miktarını arttırıyor. Yanımda bulunsun, takı olarak takayım, her an ulaşabileyim. İşte bankaya gittiğimde belki hafta sonu ona ulaşamam ama hafta hafta sonu gidip bir kuyumcudan bunu bozdurabilirim e, mantığı hala devam ediyor. Bir deprem sırasında bu yıkılmıştı. E, e, depremde korkan insanlar bir miktar bankaya e, paralarını taşımışlardı. Bir de işte altın S, S bir gibi farklı ürünler çıkmıştı altında son yıllarda. Bunlara olan talepler e, bir miktar arttı. Yani dijitale de olan talebin arttığını söyleyebiliriz. E, ama yine de o yastık altındaki altın e, ekonomiye hala çok ciddi anlamda kazandırılmış değil. E, zaman zaman e, fiziki teslimat noktasında altınını getir, işte e, getirisi onsun değer kazanımı ve doların değer kazanımı noktasında getirileri olmuştu. E, ama e, hala yastık altına altın e, taşınmaya devam ediyor. Keşke taşınmasa, e, dört yüz elli milyar doların bir miktarı bile ekonomiye taşınmış olsa tabii daha güçlü bir ekonomiden bahsedebiliriz ülkemiz anlamında. Ama alışkanlıkları değiştirmek gerekiyor. O eskiden gelen alışkanlıkların değişebilmesi için de e, köklü e, köklü sarsıntılar olması gerekiyor. Bu bir deprem olabilir ya da e, farklı e, dijitalleşmeye daha hızlı geçiş olabilir, bir ihtiyaç olabilir. Nasıl e, Pandemi sürecinde daha fazla kredi kartı kullanmaya başladık. Daha fazla dijitalle, e, paraya dokunmak bile istemedik. Gidip e, cebimizdeki paraları bile yıkar noktasına gelmiştik. İşte bu tarz değişimler yavaş yavaş insanları dijitalleştirecek. E, ama şu an en azından Türkiye gerçeğinde yastık altına altın e, alımı devam ediyor.
Evet. Şimdi ha, çok özür
Peki o çok affedersin. E, dört bin beş yüz ton e, gerçekçi bir rakam mıdır? Yani bir, bir dönem bu bin beş yüz tondu. E, sonra iki bin beş yüz ton oldu.
Evet.
Sonra üç bin beş yüz tona çıktı.
Aynen.
Bu kadar şey var diye. Ve şimdi de dört bin beş yüz ton. Yani son dönemde altına özel bir ilgi de var. Ama gerçekten bu rakamlara ulaşmış mıdır? Ne dersiniz?
Ee, Hakan Hocam, aynen dediğiniz gibi aslında son on on beş yıldır bin beş yüz tondan dört bin beş yüz tona kadar e, yükselişler, yükselişler oldu beklentiler. dört bin beş yüz ton e, bir miktar tabii abartılı olabilir. E, Amerika'nın elinde sekiz bin, e, Merkez Bankası rezervinde sekiz bin sekiz yüz ton gibi bir altın olduğunu düşün, düşünürsek e, dört bin beş yüz ton evet biraz e, şaşırtıcı bir rakam. O kadar olmasa da e, temeline baktığımızda insanlar yastık altına ya da takı olarak altın kullanmaya devam ediyorlar. E, en azından iki, iki buçuk tona yakın e, altın e, bulunabilir yastık altında.
Şimdi
Neyse, dört bin beş yüz ton deyince insana böyle bir zenginlik hali hissiyatı geliyor.
evet.
O da çok kötü değil diyelim.
Evet.
Bir izleyici sorumuz da var. E, Mayıs ayında biliyorsunuz dün TÜİK tarafından yapılan e, açıklamaya göre en fazla mevduat faizinde reel getiri gerçekleşti. Şimdi e, Ruhi Selvi sormuş, altın yıl sonu ne olur, ons bu yılın en iyi yatırım aracı olabilir mi diye. E, siz üç bin üç yüz dolara dikkat çektiniz onsta ama ne söylersiniz Şirin Hanım?
E, yılbaşından bu yana e, gram altında yüzde kırklık değer kazanımı oldu. Ons altında yüzde yirmi altılık değer kazanımı oldu. E, bunların devam edebilmesi için bir kere zirvelerin yeniden e, test edilmesi gerekiyor. Yani e, zirveler derken şöyle olmuştu aslında. Geç, geçtiğimiz ay zirvelerine baktığımızda üç bin beş yüzü gördük ons altında, üç bin dört yüz otuzu gördük, üç bin dört yüzü gördük ve bugün geldiğimiz noktada üç bin dört yüzün altında bir tablo olduğunu görüyoruz. Yani top seviyeler bir miktar aşağı, aşağıda aşağıya gelmeye başladı ki bu altın fiyatının sıkıştığını gösteriyor. Ben teknik olarak altında bir düzeltme hareketinin gelebileceği ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ama şu beni biraz korkutuyor o düzeltme noktasında. Her düşüşte hızlı bir toparlanmanın olduğunu görüyoruz. Yani bir talep var. Bu Merkez Bankası talebi de olabilir, fon talebi de olabilir. Bir noktada dünyanın bu karışıklığının içerisinden kolayca çıkamayacağını düşünen bir taraf var. Bu ise hızlı bir şekilde altının toparlanmasını sağlıyor. O yüzden düşerse çok güzel, hem var olan altını olanlar açısından bir ortalama düşürme noktasında önemli bir hareket olmuş olur. Almak isteyenler açısından bir fırsat olmuş olur. Ama Yükseliş devam edecek mi? Evet, yükseliş devam edecek. Özellikle de e, üç bin beş yüz dolarların üzerinde o zirveler e, ya da en yakın üç bin dört yüz dolarların üzerindeki kapanışlarda e, altında yeniden zirveler görebiliriz. E, Yıl sonunda muhtemelen e, eğer Çin cephesinde ve Amerika cephesinde anlaşmalar olmazsa e, dört bin dolar seviyesine doğru bir yükseliş görebiliriz gibi görünüyor.
Peki. Var mıdır eklemek istediğiniz bir şey Hakan Bey?
Ağzına sağlık Şirin Üstadımızın.
Çok teşekkür ederiz.
Aklına da sağlık.
Ağzınıza sağlık Şirin Hanım.